Merhabalar, bugün sizlerle beraber dünyanın gelmiş geçmiş en küçük map'ini inceleyeceğiz. Görmüşsünüzdür bunu zaten. Şöyle küçücük haritanın en ortasında bir yer var. Yani maçlar genellikle 10 saniye falan sürüyor yani. Brawl Stars logosu çıktıktan sonra şimdi göstereceğim zaten. Ve hemen girdik maça. Yüklensin. Bakın şimdi. Çıktı, 10 saniye içinde herkes ölmüş olacak zaten. Şöyle gördüğünüz gibi herkes öldü 10 saniye içinde. Biz kaçıncı olduk? 5. olduk. Yani burada kupa kaybetmek çok kolay. Kupa kazanmak da çok kolay. Yani sadece zamanlamayı doğru yapmanız lazım. Yani burada güzel giden karakterlerden mesela Rosa da var. Rosa ile deneyelim. Rosa'yı da hemen bir atışta zaten hemen ultisini doldurup beklemeniz lazım, vurmanız lazım. Biz hemen şuraya geçeceğiz. Hemen sıkıyoruz. Ultimizi bastık ama öldük. Kaçıncı olduk? Onlar da 7. olduk. Sanki çok saçma olmuş. Sanki bir alan biraz daha büyük olsaydı daha güzel olurdu diye düşünüyorum. Şimdi bir daha giriyoruz. Umarım birinci oluruz. Şimdi hemen şuradan sıkmaya başladım. Ultime bastım ama öldüm. Ben 5. oldum diye gördüm ama bakalım 6. olmuşum. Çok şey yani hızlı oldu bittiğinden herkes aynı anda ölüyor gibi gözüküyor yani. Aralarında salise var herkesin. Bir de bu tarafta doğup deneyelim. Hemen bastım ultiyi ama birinci olduk. Nasıl oldu bilmiyorum ama birinci olduk çok güzel bir şekilde ama yani gördüğünüz gibi bir saniyede bitti hemen. Yani görüntüsü çok güzel ama yani kupa kasılır mı burada? Yani bayağı zor. Şimdi bu sefer bir daha burada duralım. Hemen sıktım ultimi bastım ama öldük. Galiba 4. 5. bir şey olacağız. 9. olmuşuz. Yani bir daha gireceğim Rosa'yla. Bundan sonra bir kere de El Primo ile deneyeceğim. Bakalım El Primo ile nasıl bir şey olacak. Hemen ultiyi doldurup üstlerine atlarsak belki yani o güzel olabilir. Hemen şuradan bastım vurmaya. Hemen Lou kazandı. Kaçıncı olduk? 7. olduk. Hemen kupa kaybettik. Bir de El Primo ile deneyeceğim. El Primo'yu alalım. Nerede El Primo? El Primo evet burada. 643 kupa. Dur. Hemen şuradan girelim.
Evet, bakalım bakalım bakalım. Hemen atladım üstlerine ama iş yapmadı çok. <laughs> Nasıl 9. olmuşuz bir de. Yani nasıl oldu? Havadaydık bir de biz yani. Çok saçma. Havada birine vuramazlar ki. Belki şeyimiz olsaydı aksesuarı, diğer aksesuarı. Atladım. Evet, orada hızlı bir şekilde atladım. 4. oldum. Yine bir şey yani, hiç yoktan iyidir. Ve son kez bir maç daha gireceğim El Primo'yla. Evet, şimdi hemen şu köşeye geçiyorum. Başladım vurmaya, başladım vurmaya. Atladım ama işe yaramadı. 7. olmuşum. Evet, gördüğünüz gibi yani çok küçük bir map. Siz ne kadar kupa aldınız burada onu da yazarsanız sevinirim yorumlara. Bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere.